Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Rus saldırılarında ölen ve yaralanan Ukraynalı sivillerin sayısı 1200'ü geçti. Birleşmiş Milletler Rusya'nın işgal girişimi saldırılarında 24 Şubat'tan bu yana 1207 kişinin öldüğünü ve yaralandığını duyurdu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Sözcüsü Stefan Dujarric, günlük basın briefinginde Rusya'nın saldırılarında Ukrayna'da hayatını kaybeden sivillerin sayısının 406'ya çıktığını ancak bunun daha yüksek olabileceğini de söyledi. 1 milyon 700 binden fazla kişi ülkeden ayrıldı. Ukrayna'da 24 Şubat'tan bu yana ölen ve yaralananların sayısı 1207 olarak paylaşan Dujarric, ülkeden ayrılanların sayısının ise 1 milyon 700 bini geçtiğini belirtti. Aktif çatışmaların olduğu kentlerde mahsur kalan sivillere erişim için güvenli erişim çağrısı yapan Dujarric, saldırılarda 9 hastane, sağlık çalışanları ve ambulansların da zarar gördüğünü ifade etti.